Wiwu markasının iPhone 13 serisi için olan Magsafe manyetik silikon kapağını sizler için deneyimliyorum. Kadife iç yüzeyi ile güzel bir dokunma hissiyatı sunduğunu söylemeliyim. Silikon malzemeden üretilmiş kılıf ve kaymayan bir yüzeye sahip. Ayrıca Magsafe desteği de sunuyor bizlere. Kablosuz bir şekilde kılıfınızı çıkarmadan cihazınızı şarj edebilirsiniz. Kamera kısmındaki metal çerçeveli 2 mm çıkıntılı yapısı cihazınızın kamera lenslerini çizilmelere karşı koruyacaktır. Özellikle masanın üzerinde veya herhangi bir yere cihazınızı bıraktığınızda koruma sağlayacaktır. Toplamda 6 farklı renk seçeneği bulunuyor. Canlı renkleri ile günlük kombininize uyum sağlayacak kılıf. Kılıfın herhangi bir olumsuz yönü yok mu diye soracak olursanız uzun kullanımlarda hafif toz tutma durumu mevcut oluyor. Deneyimlediğim süre boyunca söyleyebilirim. Ama bu durum dışında kılıfın iç detayının kadife ve desenli yapıda olması ve kılıfın Magsafe destekli olması oldukça güzel olmuş. Son olarak kılıf ince bir yapıda olduğu için cihazınıza taktığınızda cihazınızı kalınlaştırmıyor ve kaba bir duruş sergilemiyor. Cihazınıza şıklık ve incelik katıyor. Kılıfı satın almak isterseniz videonun açıklama kısmındaki vereceğim linkten ulaşabilirsiniz. Bu tarz videoların devamı için beni takip etmeyi unutmayın.